Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da sizlere Caravelle aracımızı tanıtıyor olacağım. Yeni Caravelle'imize neler değişti, ne gibi donanımlar geldi? Kısaca onlardan bahsedelim. İçinden, dışından ve güvenlik donanımlarından bahsedeceğiz. Bir detaydan bahsetmek istiyorum. Aslında şu an aracımız Caravelle Comfortline olarak standart bir paketle satılmakta. Ama yanımda gördüğünüz araç özel siparişle gelen ekstra donanımları olan bir araç. Aslında iyi de oldu. Bu araçla birlikte sizler de ne gibi opsiyon seçenekleri alabileceğinizi görmüş olacaksınız. En azından video ile birlikte müşterilerinize de bunu paylaşabilirsiniz. Şu an gördüğünüz üzere yeni aracımız standart olarak baktığınızda tamponları değişti. Aracımızın yine kromları, ön tamponu ve panjurundaki değişiklikleri zaten biliyorduk. Aracımızın yan tarafına geçtiğinizde çamurluğumuzda aracın adını görmektesiniz. Fakat burada farklı olarak ne görüyoruz? Bulli yazdığını görüyoruz. Normal şartlarda bizim araçlarımızda standartta Caravelle yazıyor. Bulli nedir derseniz siz özel sipariş olarak bu isimle getiriyorsunuz. Almanya'da bir nickname gibi düşünün. Daha güçlü, daha kaslı anlamına gelmekte. İsterseniz alabiliyorsunuz. Opsiyon olarak bu araçta farklı ne geldi dedik. Aracımızın farlarını gördüğünüz gibi LED olduğunu fark ediyorsunuz. LED farlarımız hem sürüş hem de LED far olarak gelmekte. LED far sipariş ettiğiniz zaman arka stoplarında LED olduğunu göreceksiniz. Yine aracımızda şöyle baktığınızda farklılıklar var. Neler? Önden baktığınızda bir krom detay görüyorsunuz tamponda ve yan tarafta. Bu bir krom paket olarak satın alınabilmekte. Ben bunları söylüyorum ama sizler daha fazla opsiyon seçenekleri de alabileceksiniz. Bunlarla ilgili detayları bölge yöneticilerinizden alabilirsiniz arkadaşlar. Yine aracımızın B sütununa baktığınızda metal parlak bir siyah direk görüyorsunuz. Bu da opsiyonel olarak alınmıştır aracımızda. Jantlarda bir farklılık göreceksiniz. Bizim Comfortline araçlarımızda standart olarak 16 inç Clayton jant var. Bu araçta 17 inç Arakoji jant görmektesiniz. Aracımızda yine gördüğünüz üzere ön ve arka park sensörleri standart olarak sunulmakta arkadaşlar. Aynalarımız içeriden ve aynı zamanda kumandayla da katlanabilme özelliğine sahiptir. Az önce de bahsettiğim gibi aslında araçta bu gördüğünüzden farklı neler alabiliriz? Kısaca onlardan bahsedeyim. İşte geri görüş kamerası, elektrikli bagaj, park asistan sistemi, yine güvenlikte de bahsedeceğimiz farklı sürüş asistanlarını da opsiyonel olarak sunmaktayız.
Hadi gelin şimdi hep birlikte aracımızın içine girelim. Evet, kapıyı açar açmaz bizi yeni bir konsolun karşıladığını görmektesiniz arkadaşlar. Ne var değişiklik? Göze çarpan medyayı göreceksiniz. 6,5 inçlik bir medya ile geliyor araçlarımız. Composition Color adını verdiğimiz ve bu medyada App Connect standart olarak satışa sunulmakta. Yine aracımızın direksiyonuna baktığınızda tuşlarda farklılıkları görüyoruz ama en önemli farklılığımız neydi? Elektromekanik servo direksiyon araçta standart olarak sunulmakta. Tabii bu bize ne gibi destek sağlıyordu? Araçta ekstradan sunulan sürüş asistanlarını almamızı sağlıyor arkadaşlar. Servo direksiyondan bahsederken kısaca ne işe yaradığını da anlatmış olalım. Normal şartlarda manevra yaparken düşük hızlarda çok daha hafif ve kolay manevra yapmanızı sağlarken aracın sürati arttığında aracınızın daha emniyetli, daha güvenli sürmenizi sağlamak adına daha da sertleşen bir direksiyon sistemi bulunmakta. Yine aydınlatmaya bakacak olursanız aracımızın ön ve yolcu aydınlatmalarının tamamen LED olduğunu görmektesiniz. Bu da şık bir tasarım olarak karşımıza çıkıyor. Direksiyondaki farklılıklardan bahsetmişken hız sabitlemeden de bahsedelim. Aracımızdaki hız sabitleme aynı zamanda limitör özellikli karşımıza çıkmakta. Gelin şimdi de klimadan bahsedelim. Klimamız bir önceki gibi klimatronik klima olarak, yani dijital olarak karşımıza çıkmakta. Burada farklı iki tuş var. Diğer araçlardan farklı olarak görebileceğiniz. Kısaca onlardan da bahsedelim. Nedir bunlar? Rest tuşunu görüyorsunuz. Rest tuşu ne işe yarıyordu arkadaşlar? Bunu bir de Amarok araçta görüyorsunuz. Bir hatırlatma yapmış olalım. Araçta eğer siz soğuk bir havada arabanın kontağını kapatıp indiğinizde içinde çoluğunuz, çocuğunuz, eşiniz varsa siz motoru çalıştırmadığınız halde bu tuşa basarak 15 dakika motor sıcaklığını sizlere vermeye devam etmekte. Yine farklı olarak rear tuşu görmektesiniz. Rear tuşu ne işe yarıyordu? Sürücü rear tuşuna bastığı anda iklimlendirme tamamen sürücünün kontrolüne geçmekte. Aracımızın diğer detaylarını şöyle kısaca inceleyelim. Arka tarafa geçtiğimizde yolcuların konforunu arttıran birkaç özelliğimiz daha var. Onlardan da bahsedelim. Camlarımız karartılmış camlar. Ve aynı zamanda çok fazla soru gelen bir detaydan bahsetmek istiyorum. Araçlarımızda standart olarak ilave arka kabin ısıtıcısı bulunmaktadır. Arabanın kapısını açtığınızda da Webasto yazısı görüyorsunuz. Müşteriler Webasto yazısını gördüğünde benim aracımda Webasto var ama ben göremiyorum gibi bir soru geliyor. Arkadaşlar, Webasto bir marka. Bizim müşterilerimiz genelde bunu termal ısıtmayla karıştırıyorlar. Öyle bir şey değil. Yani bunun için ekstra bir tuş yok. Araç sadece soğuk havalarda çalıştığında, yani 5 derecenin altında çalıştığında otomatik olarak devreye girer. Isındığında da devreden çıkar.
Tabii Caravelle olunca aracın yalıtımı biraz daha farklı. Transporter gibi yük taşımak için tasarlanmadığından yolcu konforu açısından daha sessiz, daha konforlu bir iç izolasyona sahip bir araçtır. Aynı zamanda bu araçlarda bir önceki nesle göre çok daha fazla yalıtım malzemesi kullanılmıştır. Bunu da kapıyı açtığınızda direkt kapı içindeki ekstra fitillerle de çok rahat anlayabilmektesiniz. Bu arada çok yakın zamanda arkadaşlar 9.2 inç Discovery Pro Media ile dijital bilgi ekranı, yani halk tabiriyle hayalet ekran dediğimiz seçeneği de müşterilerimize sunuyor olacağız. Yine bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Bu araçlarda özellikle 4Motion ve DSG seçeneğini mutlaka anlatalım ki bu bizi tüm araçlarda rakiplerden ayrıştıran özellik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dış görünüm ve konforla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Şimdi de size biraz güvenlikle ilgili detaylardan bahsetmek istiyorum. Güvenlikle ilgili aslında burada anlatacağım çok bir şey yok. Çünkü bu güvenlik donanımlarının hepsini Transporter videosunda anlattım. Konuyla ilgili detayları öğrenmek isterseniz Transporter videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Ama burada birkaç değişiklik var. Onlardan da bahsetmeden olmaz. Neler değişti? Bu araçta ekstra olarak yolcu taşıdığı için 4 adet Isofix bağlantı noktasını görmekteyiz. Transporter'dan farklı olarak bu aracımızda aynı zamanda yolcu hava yastığı da bulunmaktadır. Lastik basınç sensöründen Transporter'da bahsederken opsiyon olduğunu söylemiştik. Caravelle araçlarımızda standart olarak gelmekte. Burada yine farklılığı belirtmek istiyorum. Eski Caravelle ya da Caddy'dekinden farklı. Çünkü onlar da araçta tamamen ABS sensöründen alıyordu. Lastik basıncında bir değişiklik olduğunda ekrana ayarlama ayarlı dediğimizde set ediyorduk ve basınç lamba işaretini söndürüyorduk. Ama bu araçlarda tüm lastiklerde birer sensör bulunmakta. Dolayısıyla lastik havasında herhangi bir düşüş olduğunda hangi lastik olduğunu bize gösteriyor ve biz bu lastik havasını düzeltmediğimiz sürece lambayı söndürme şansımız olmamakta. Gelin motorla ilgili detaylara bahsedelim. Motorlarla ilgili de Transporter'dan çok farklı bir şey konuşuyor olmayacağız. Aynı versiyonlarla sunulacak 110, 150 ve 199 PS olarak. Altını çizeceğim nokta 199 PS'de sınıfının en güçlü olduğunu hatırlatmak isterim. Motorlar ve lastiklerle ilgili küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Donanımsal olarak motorlarda farklılık yok. Transporter'da saydığımız motorlarla birebir aynı. Lastiklerde Caravelle sadece tek lastik ölçüsüyle gelmekte. 215 65 16 ebatıyla dediğim gibi alüminyum alaşımlı Clayton jantla standart olarak satışa sunulmaktadır. Evet arkadaşlar, Caravelle araçla ilgili anlatacaklarım da kısaca bu kadar. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler.